Koray burada mı? Burada burada. Koray'a bir söylesene. Dünkü dünkü rol pasından bir anlık bir şey göstersen bir sıkıntı var mı? Onu bir sorsana Koray'a. Ares'in hareketlerini görün bir Ares'in. Dün Ares'le bir buçuk saat polisten kaçtık ahbap. Göstersin diyor, dur bakayım. Bak sadece bir kısmını göstereceğim. Bak şimdi Koray'ıma bak Koray'ıma. Polisleri nasıl pazara gönderiyor. <laughs> Nasıl eğleniyoruz? <laughs> Ulan çok komikti dün ya. Dün bazı yerleri dizsem Koray müzik falan açıyor. Görmeniz lazım. Nasıl gaza geldi? Gözleri pörtledi. Dedim ki oğlum bak Kaan Bozok seni siker dedim. Ares, Ares'in amına koyar dedim. Koray müziği açtı. Ulan oradan havalı müziklerle beraber falan nasıl ilerliyor? Nasıl gaza geldi amına koyayım? Görmeniz lazımdı. Özlemiş o. Seviyor baba o bu hayatı. Koray kim? Koray Ares karakterini oynuyor. Eightborn'u biliyorsan. Sayna bizim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Koray'ım seviyor bu hayatı ya. Dün dün bir rol pası attık, tamam mı? Rol pasında işte e, mekaniğe gidiyor işte iki tane siyahi karakter Sait'le ben falan. Takılıyoruz makıyoruz bayağı sohbet muhabbet makara, tamam mı? Ama bir araba yaptık. Hani araba full modifiye, egzoz sesini falan duymanız lazım. Ondan sonra <laughs> Koray salağa gaza geldi, tamam mı? O da rolde, biz rol pas atıyoruz işte Koray'ın oraya gitmişiz falan, takılıyoruz ediyoruz. on beş yirmi kişi var, tamam mı? on beş yirmi kişinin arada Koray gaza geldi şimdi. Herkesin gözü bizim arabada ya. Biz arabayla bağırıyoruz, çağırıyoruz, herkes alkışlıyor. Uuu falan. Bu da gaza geldi, tamam mı? Ondan sonra kendi arabasını çıkardı. Bizim arabanın etrafında sıfır çizmeye başladı, tamam mı? <laughs> Johnny bak yemin ediyorum yedi tane polis arabası falan. Full ekip en az yirmi yirmi beş polis. Koray'ı bir kovaladılar. iki dakika sonra ileriye bir gittik. Koray'ı yedi tane polis arabası araya almış. <laughs> Tutukluyorlardı amına koyayım. <laughs> Çok iyiydi ya. Koray feci tokat yedi orada. Ulan Igor! <laughs>